Merhabalar FunnyGum izleyicileri, ben Alperen. Bugün sizlerle çok başka video ile birlikteyiz. Video HP Mini netbook'umuza, laptop bilgisayarımıza nasıl Windows 8 kurabileceğimizle ilgili. Bildiğiniz üzere HP Mini Intel Atom işlemcili bir cihaz ve cidden çok performansı çok düşük. Hani internete girsin, şunu yapsın, bunu temel işleri yapması için yapılan bilgisayarlar, netbooklar, öyle oyun falan oynayamazsınız. Önceden Windows XP kuruluydu bu bilgisayarda. Linux'u da denedim, XP'yi de denedim. İkisi de çok yavaş. Bugün saçma sapan bir hareket yapıp içine Windows 8 kuracağım ve Windows 8'in nasıl olduğunu inceleyeceğiz hep beraber ve nasıl kurulacağını anlatacağım. Öncelikle ihtiyacımız olan şeyler Windows 8'in ISO dosyası. Bendeki Windows 8.1 Professional'ın preview versiyonu, yani deneme versiyonu gibi ama sınırsız versiyon. Ben aktifleştirmeyeceğim. Aktif elimde anahtar var fakat aktifleştirmek istemiyorum. Çünkü genel bir kullanım olarak kullanacağım için aktifleştirmeye gerek duymuyorum. Ve Microsoft'un sitesinden bulabileceğiniz Windows 7 USB DVD Tool isimli programımız. Ben bu programı önceden bilgisayarıma kurdum. Ve programı açtıktan sonra böyle bir pencere geliyor. Pencerede <clears throat> öncelikle ISO dosyasını seçiyorsunuz. ISO dosyasını seçtikten sonra ileri diyorsunuz ve bir flash bellek ya da DVD takıyorsunuz. Flash belleğin en az 8 GB olması lazım. Tekrar ediyorum. Flash belleğin en az 8 GB olması lazım. Flash belleği taktıktan sonra flash belleği seçiyorsunuz. İleri diyorsunuz ve flash belleği FAT32 dosyası FAT32 formatında Windows 8'in kurulacağı biçimde ISO dosyasını flash belleğe yazıyor. Şu anda ben o işlemleri yaptım. Gördüğünüz gibi flash belleği bitirdi. Şu anda bitirdi. Backup completed dedi. Flash belleğim FAT32 dosyası gördüğünüz gibi FAT32 formatında formatlandı. ISO dosyasını internetten bulabilirsiniz. Ben bu dosyayı Yandex Disk ya da başka bir siteye yükleyip sizlerle birlikte videonun açıklama bölümünde paylaşacağım. Gördüğünüz gibi şu anda flash belleğimiz hazır. Flash belleği çıkartıyorum ben. Ve kuruluma geçebiliriz. Evet, çıkarttım.
Evet arkadaşlar, USB belleğimizi bilgisayarımıza takıyoruz. Taktık. Ardından bilgisayarı başlatabiliriz. Bilgisayar açılırken Escape tuşuna basacağız. Bu esnada ESC'ye basıyoruz. Evet, şu anda sanırım açıyoruz. ESC'ye basıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir pencere geliyor karşımıza. Bu pencerede System Information, System Diagnostic, Boot Device Options, BIOS Setup, System Recovery diye seçenekler çıkıyor karşımıza. Bizim öncelikle bu bilgisayarı Windows 8 kurulumuna hazır hale getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunun için ilk önce ayarları yapmamız lazım. Bunun için BIOS Setup'a gireceğiz. F10'a basıyoruz. Evet, F10'a bastık. Böyle pencere geliyor karşımıza. Eğer bilgisayarınıza önceden Linux ya da macOS X gibi bir işletim sistemi kurulduysa bunu Windows kurulu hale getirmemiz lazım arkadaşlar. Eğer önceden Windows kuruluysa hiçbir ayar yapmayacağız. Ayarlar gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Fakat önce ben şuradan System Configuration'dan Boot Options'a girip Boot Order, USB CD ROM Drive, USB okuyup okumadığını buradan göremiyoruz sanırım. Önemli değil. Ayarlarımızı bu şekilde yapıyoruz. Burada ben tek tek ayarları göstermeyeceğim. Cidden zaman alır. Siz bu ayarları internetten Technopat Forum gibi sitelerden bakabilirsiniz. Exit bölümüne geliyoruz ayarları yaptıktan sonra. Exit Save Changes seçeneğine tıklıyoruz ve Yes diyoruz. Yeniden başlatırken tekrar ESC'ye basarak açıyoruz. Tekrar bu seçenek geliyor. Fakat bu esnada Boot Device Options, yani hangi şeyden, disketten, hangi hard diskten ya da hangi diskten, işte USB'den mi, DVD'den mi, hard diskten mi, SSD'den mi, nereden boot edeceğini seçeceğiz. Bunun için F9'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anki işletim sisteminin kurulduğu Notebook Hard Drive, yani HDD hard diskimiz çıktı ve altında Windows 8 ISO dosyamızın kurulu olduğu SanDisk, yani flash belleğin SanDisk seçeneğimiz çıktı. Biz SanDisk'i seçiyoruz ve Enter diyoruz. Gördüğünüz gibi Windows 8'in simgesi karşımıza geldi.
Gördüğünüz gibi dönen çubuğumuz da geldi. Dönen çubuk gitti. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir seçenek geldi karşımıza. Ben biraz daha yakınlaştırmak istiyorum. Burada Language to Install, yani yüklemek istediğiniz dili seçiyorsunuz. Benimkisi, evet arkadaşlar, video ile ilgili bir sıkıntı oldu. Dediğim gibi benimkisi İngilizce formatında olduğu için burada İngilizceyi seçiyorum. Ardından saat ve tarih formatını seçeceğim. Burada Türkiye'yi seçiyorum. Türkiye'yi bulalım. Turkish. Klavye metodunu, klavyeyi seçiyoruz. Türkiye Q klavye. Next diyoruz. Ve gördüğünüz gibi Install Now ya da aşağıda Repair Your Computer isimli bir seçeneğimiz var. Bu bilgisayarın onarılmasını sağlıyor. Biz Windows 8'i baştan yükleyeceğimiz için Install Now diyoruz. Setup başladı diyor. Kurulum başladı diyor. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi lisans sözleşmesi var. Bunu kabul ediyoruz ve ileri diyoruz. Burada iki tane seçenek çıkıyor karşımıza. Upgrade, içindeki bilgileri koruyarak Windows'un yükseltilmesini sağlayan bir seçenek. Custom ise format, yani sadece Windows'un kurulmasını istediğiniz bir seçenek. Bu bilgisayarda upgrade yaparsak cidden çok uzun sürecektir ve bilgisayar çok yavaşlayacaktır. Bu yüzden custom diyoruz ve işletim sistemini baştan yüklüyoruz. Burada gördüğünüz gibi kurmak istediğimiz disketi seçeceğiz. Burada Drive 0 Partition 1, yani yerel disk C ismini verdiğimiz hard disk bölümü. Drive 0 Partition 2 Depot Logical, yani yerel disk D. Burada Unallocated Space var. Bu da Windows'un kurtarma klasörü. Yani kurtarılacak dosyaların bulunacağı klasör. Bunu silemezsiniz. İsterseniz bu ikisini birleştirip tek disket yapabilirsiniz.
Biz burada Windows 8'i Partition 1'e kuracağız. Çünkü sistem olan bu. Üstüne geliyoruz ve Drive Options diyoruz. Buradan Format diyoruz. OK diyoruz. İçindeki her şeyi, bütün dosyaları siliyor ve Windows 8 kurulacak formata getiriyor otomatik olarak kendisi. Evet, disketimiz formatlandı arkadaşlar. Boş alanımız 100 GB. Gördüğünüz gibi Next diyoruz. Gördüğünüz gibi Windows kurulmaya başladı. Evet arkadaşlar, şu anda Getting Files Ready for Installation, yani yükleme için dosyaların hazırlanma işlemi bitti. Installing Features bitti. Installing Updates bitti. Yani güncelleştirmenin yüklemesi bitti. Yükleme bitti ve şu anda 7 saniye içinde otomatik olarak yeniden başlatacak sistemi. <clears throat> Burada hiçbir şey yapmıyorsunuz. Otomatik olarak kendisi Windows 8'den boot edecektir. Çünkü hard drive'ı Windows 8 olarak formatladık. Windows simgemiz geldi. Çubuğumuz dönüyor. Bir değişiklik olunca tekrar başlatacağım ben videoyu. Evet, ekran karardı. Windows 8 kurulurken bilgisayar birden fazla kere otomatik olarak reset atabilir. Bir kendini kapatabilir. Korkmanıza gerek yok. Uzun süre ekran... Evet, yeniden gitti video arkadaşlar. Dediğim gibi otomatik olarak kendisi şu anda hazırlıyor. Device 3D, yani devices dosyaları, eşyaları hazırlıyor. Eşya söylemedim, aklıma gelmedi. Birden fazla kere ekran kararabilir. Bunun korkmanıza hiç gerek yok. Çünkü Windows 8 kurulurken bunlar olacak şeyler uzun süre kalabilir. Yine korkmanıza gerek yok. Beklemekte her zaman fayda var. Beklemekten zarar gelmez. Ben videoyu kese kese durdura durdura koyuyorum. Normalde bir yarım saat 45 dakika falan sürüyor yüklenmesi arkadaşlar. Şu anda hazır hale getiriliyor arkadaşlar.
Şu anda sanırım yeniden başlatılıyor. Evet, yeniden başlat cihazı. Yeniden çubuğumuz geldi. Kendi çapında saçma sapan şekillerde dönen çubuğumuz. Ekran karardı. Gördüğünüz gibi korkmanıza hiç gerek yok. Beklemekte fayda var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kişiselleştirme ayarlarımız geldi. Şu anda bizden Windows'umuz için bir renk belirlememizi istiyor. İsterseniz şöyle şu tonlarda bir mavi güzel. Bilgisayarımıza isim vermemizi istiyor. FunnyGum yapıyorum ben. Next diyorum. Wireless, internete bağlanmamızı istiyor. Network ayarlarını buldu. Hemen wireless'imizi seçiyoruz. Şifremizi yazıyoruz. Next diyoruz. Şu anda ayarları kontrol ediyor. Hata verdi bende şu anda. İnternete bağlanamıyor dedi. Tekrar deneyeceğim. Next diyorum. Evet, kabul etti. Burada ayarlar, isterseniz kendiniz ayar seçebilirsiniz. İsterseniz hızlı ayarları seçebilirsiniz. Hızlı ayarları seçmenizi tavsiye ederim. Burada kendi Microsoft hesabınızla girmenizi istiyor. Ben hemen kendi hesabımla giriş yapıyorum. İki nokta koymuşum şuraya. Next diyoruz. Doğrulanıyor şu anda Microsoft hesabımız.
Şu anda ben de bir hatayla karşılaştım. Normalde siz bu hatayı almazsınız arkadaşlar. Size direkt hani şifrenizi sorar. Şifrenizi girdikten sonra ayarlarınız bilgisayara yüklenir. Fakat ben hata aldım. Evet, benden yeni bir hesap yaratmamı istedi dediğim gibi. Password hint sanırım bir ipucu gibi bir şey. Yazmadan finish diyorum. Yazman gerekiyor diyor. Alperen diyeyim. Finish diyorum. Ayarlarınız diyor yapıştırılıyor diyor. Ve ekran yine gitti. Selam. Aleyküm selam. While we are getting things ready. Sizin için hazırlıyoruz diyor. Check out the new way to use Windows. Windows kullanabilirsiniz. Ayarlar yapıyoruz diyor. Bunu yaptıktan sonra diyor sizin bilgisayarınız hazır diyor. Diyor mouse'un diyor herhangi bir köşeye sürükle diyor. Sürüklüyorum ama bir boka yaradığı yok. Burada biraz bekliyorsunuz. Geçti. Bilgisayarınızı hazırlıyoruz diyor. Azıcık bekle diyor. Birkaç dakika bekle diyor. Biraz uzun sürebilir diyor. Arkası bu arada rengarenk değişip duruyor arkadaşlar. Evet, başlıyoruz diye bir sekme geldi. Ve ardından Windows 8.1'in arayüzü işte karşımızda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Masa üstüne gelelim. Gördüğünüz gibi Windows 8.1 Pro Preview versiyonu. İsterseniz bilgisayarıma gelelim. Computer Properties hakkında. Gördüğünüz gibi 8.1 Pro Preview, Intel Atom işlemcisi 1.67 GHz, 2 GB, 32 bit Windows 8 işletim sistemi bulunuyor. FunnyGum isimli cihazımızda. Burada bunları açmayacaktır. İğrenç bir şey. Bunun için yapmanız gereken birkaç ayar var. Bu ayarlar sayesinde çözebilirsiniz. Screen resolution'ınız çok düşük diyor. Çözünürlük çok düşük diyor. Ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar resolution'ı yükseltemiyoruz. Çözünürlüğü yükseltemiyoruz. Bunun için ilk önce Windows tuşuna basılı tutarak R'ye basıyoruz ve çalışır sekmesi geliyor. Buraya regedit yazıyoruz arkadaşlar. Regedit. OK diyoruz. Çıkan seçeneğe yes diyoruz.
Burada Edit sekmesinden Find geliyoruz ve bu ekranda görmüş olduğunuz yazıyı yazıyorsunuz. Display 1 alt tire down scaling supported. Baş harfleri büyük şekilde yazıyorsunuz arkadaşlar. Find next diyorsunuz ve arıyor arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buldu. Bunu iki çift tıkla açıyoruz. Ve bu değeri 1 yapıyoruz. Ardından OK diyoruz. Kapatıp bilgisayarımızı yeniden başlatmamız gerekiyor arkadaşlar. Start. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir sürede açıldı arkadaşlar bilgisayarımız. Şifremizi yazıyoruz. Ve welcome diyor. Hoş geldiniz diyor. Hoş bulduk. İngiliz Kürdü. Durup. This app cannot be open. Yeniden böyle bir ayar. Şimdi tekrar baktığımızda screen resolution'ı arttığını görüyoruz. Bunu ortaya getirelim. OK diyelim. Keep change diyelim. Ve bakalım yeniden. Gördüğünüz gibi uygulamalar tertemiz bir şekilde açılıyor. Gördüğünüz gibi. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz lütfen kanalımızı takip edin. Yepyeni videolarla, rehberlerle, oyun videolarıyla karşınızda olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.